Bugün sizi geldi bahar ayları, gevşer gönül yayları diyerekten sarı çiçeklerle bu şekilde karşılıyorum. Birazcık içiniz açılsın. Burada bizim köyün eskiden beri olan geleneği, göreneği, adeti olan şeyde bahar gelişini kutlamak için yapılan glafanla karşılıyorum. Glafan deniyor bu arada. Neyse, öncelikle yeni olduğum için abone olursanız çok sevinirim. Bu şekilde ev ev dolaşarak bulgur, yağ, tuz gibi malzemeler toplanıyor ve köylü bir araya gelerek bunlar pişiriliyor. Hep beraber maniler söyleniyor. Yöresel kıyafetler giyiliyor. Çiçekler toplanıyor. Bu arada tabii ki de çiçekler yürünerek toplanıyor ama annem ufak bir hile yaptığı için burada keyfi yerinde, şemsiyesi tepesinde gayet First Lady tadında traktörle topluyor. Sanırım birazcık yorulmuş olabilir. Birazdan katılabilir insanlara. Neyse, burada şey toplanma alanına gelmiş bulunuyoruz ve anneme kıyafetiyle ilgili bir şeyler soruyorlar. Onun da cevabını veriyor. Burada <laughs> daha sonra da manisini söylemeye geçiyor. Böyle elinde megafonla herkes tek tek manisini söylüyor. Eğleniliyor, gülüyor. Gayet güzel geçiyor yani. En son olarak da 19 Mayıs kutlamasını bütün köy olarak yapıyoruz. İnşallah daha özgür şekilde kutlamak nasip olur.